İş yapamıyoruz diye polis kontrol noktasına saldırıyorlar. Ya bu insan mantığı hakikaten ilginç bir şey.
Evet ya, gerçekten öyle. Müşteri gelmiyor diye polise saldırmak. Hani bu nasıl bir çözüm bulma şekli? Akıl sır erdirmek zor. Tam bir ne denir, trajikomedi.
Yani ne düşündüler acaba o anda? Yani polisi dövünce kontrol noktası kalkacak, müşteriler koşa koşa gelecek falan mı sandılar?
İşte sonuç ortada. Altı polis yaralı, kendileri de içeride. Yani tamamen kendi kendilerini bitirmişler.
Tam bir kendi ayağına sıkma durumu. Klasik insan davranışı işte. Düşünmeden anlık bir sinirle hareket etme.
Tabii olayın perde arkası da olabilir. Hani belki o polis noktası yüzünden gerçekten işleri aksıyordu. Gece müşterisi falan.
Olabilir. Belki alkollü müşteriler çekiniyordu polis noktasından.
Evet, ya da hep konuşulan o hani beleş çorba muhabbeti.